Evet çocuklar, hepiniz hoş geldiniz. Çok tatlı görünüyorsunuz. Seslerinizi kısmak zorunda kaldım. Çünkü
Hı hı.
siz bizi duyacaksınız ama biz sizi duymayacağız. Sizin sesiniz bize ulaşmayacak. Şu an yüzü tamamlamışız öğretmenim.
Tamam, çok güzel öğretmenim.
Şu an çocuklarla bir gece gündüz oynayalım mı? Bakalım bizi duyabiliyorlar mı?
Çok güzel olur.
Bizi duyup duymadıklarını görmek için bir gece gündüz oynayalım. Evet çocuklar, öncelikle ben Hacı Ahmet Aydın, okulumuzun 4E sınıfı öğretmeniyim. Ümmühane öğretmenimiz,
Ben de rehber öğretmeninizim. Birçoğunuz tanıyorsunuz. Umman Gürler. Belki birinci sınıflarımız tanımayabilir öğretmenim. Onun dışında hepsi tanıyor.
bence de diğerleri tanıyordur.
Hı hı.
Tekrar hepiniz hoş geldiniz. Bakalım bizi duyabiliyor musunuz? Evet, Ümmühane öğretmenim size gece gündüz oynatacakmış. Hazır mıyız? Eller havaya. Görelim elleri. Eller havaya.
Evet.
Harikasınız, harikasınız. Peki öğretmenim, kısa bir gece gündüz oynatalım.
Evet. Başlıyoruz. Gece, gündüz, gece, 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 gündüz, gündüz, gece, gece, gündüz. Evet, duyuyorsunuz, gayet güzel.
Hepiniz kazandınız. Alkışlayın bakalım kendinizi çocuklar. Aferin size. Çok güzel, harikasınız. Peki çocuklar, şimdi sürprizimiz için hazır mısınız? Hepinizi hazır görüyorum.
Öğretmenim bir cızırtı var ama sizden mi? Benim bilgisayarımdan mı? Ha, kesildi.
Şu an nasıl?
Çok hafif.
Maalesef böyle bir sıkıntımız var.
Tamam, tamam. Çok hafif geliyor, sıkıntı yok öğretmenim.
Sizi rahatsız etmiyor umarım.
Yok yok, sıkıntı yok öğretmenim.
Tamam. Evet çocuklar. Pekala. Şimdi çocuklar beni dikkatle dinleyin. Kısa bir masal anlatacağım sizlere. Evet, masalımız acaba başlıyor mu? Bir varmış, bir yokmuş. Zamanın birinde Aslanlar isminde bir okul varmış. Bu okulun içinde de öğretmenler ve öğrenciler yaşarmış. Öğretmenler sevimli mi sevimli, çalışkan mı çalışkan, bir o kadar da çocukları çok severlermiş. Öğrenciler de tatlı mı tatlı, şeker mi şeker, aynı zamanda çok zeki çocuklarmış. Ama birazcık canları sıkılıyormuş. Çocukların sıkılmasına çok üzülen Ümmühan öğretmen, onlara masal anlatırsam çok mutlu olabilirler. Canları da sıkılmamış olur diye düşünmüş ve onlara masal anlatmaya karar vermiş. Masalımız da burada tabii ki bitmemiş. Şimdi Ümmühan öğretmenim masalını anlatmaya başlayacakmış.
Evet. <laughs> Masalımızın ismi Tencerecik çocuklar. Başlıyorum. Pireler berber iken kimse tıraş olmaz imiş. Taş kaynasa da aş olmaz imiş. Alında sakal bitmez, çenede <laughs> kaş olmaz imiş. Kim demiş ki ayıklanan pirinçte taş olmaz imiş. Konuşanlar çok ise dinleyen yok demektir. Var ise dinleyenler, başlayalım masalımıza. Uzak diyarlarda bir ülkede fakir ama fakir bir anasıyla kızcağız yaşarmış. O kadar fakirlermiş ki damları oyuk oyuk, camları kırık dökük imiş. Rüzgar esince bir camdan girer, öbür camdan çıkarmış. Bu anayla kızcağızın tek geçim kaynağı koyuncağızları ve şöyle bir tanecik koyunu ve tavukçukları varmış. Gözüküyor mu? Bu koyuncağızın anası yünlerini kırpar, sütünü sağar, kırptığı yünlerden yün eğirir ve ip yaparmış. Kızı da kasabadaki pazara gider, satarmış ve bu şekilde geçimlerini sağlarlarmış.
Evet, yine günlerden bir gün anası koyunu kırpmış, yünü eğirmiş ve kızına vermiş. Al kızım demiş, bunu pazara götür ve sat. Parasıyla da demiş ki bize ekmek al gel demiş. Kız gitmiş pazara, almış sepeti koluna. Başlamış iplikleri satmak için uğraşmaya. İplerim var, yün iplerim var diye uğraşmış. Biraz uğraştıktan sonra bir amca gelmiş ve yünleri almak için cebinden parasını çıkartmış, kız vermiş, almış yünleri. Kızcağız çok mutlu olmuş. Hemen ekmek tezgahına gitmek için yola çıkmış. Ekmek tezgahına giderken hemen ekmek tezgahının yanında bir de çok güzel, parıl parıl parlayan, şirin mi şirin, tatlı mı tatlı bir tencerecik görmüş. Bir tencereciye bakmış, bir ekmeğe bakmış. Bir tencereciye bakmış, bir ekmeğe bakmış. Ekmek almazsa da aç kalacaklarmış. Ama dayanamamış. Yine de tencereciyi almış. Vermiş tüm parasını, almış tencereciyi. Bir güzel bağrına basarak seve okşaya gitmiş eve. Gitmiş ama anası o kadar kızmış ki. Bizim bunun içinde pişirecek aşımız mı var? Sen ne diye bütün paramızı tencereye verdin? Şimdi ne yapacağız diye sinirlenip almış tencereyi camdan dışarıya atmış. Kızcağız tencerecinin gittiğine mi üzülsün? Anasının kızdığına mı üzülsün? Bütün gün aç kaldıklarına mı üzülsün? Bütün gün, bütün akşam odasında üzülmüş. Anasıyla kız burada dura dursun. Bakalım tencereciğin başına neler gelmiş. Yolun sonuna kadar gitmiş, yuvarlanmış tıngır mıngır tencerecik. Ertesi gün yoldan köyün ebeninesi geçiyormuş. Ebenine kime denir çocuklar? Eskiden köylerde doğum yaptıran kadınlara ebe denirdi. Ebenine sabah erkenden bir doğumdan gelirken bakmış yolun kenarında çok güzel, tatlı mı tatlı, şirin mi şirin bir tencerecik var. Bakmış etrafına kimse yok. Almış tencereciği ve bir güzel temizlemiş, paklamış, evine götürmüş ve demiş ki dur demiş, ben bugün sarma yapacaktım, bu tencerecikte yapayım. Sarmış sarmaları koymuş tencereciğin içine, ateşe koymuş. Sonra fıkırdı fıkır, tıkırdı tıkır, pişirmiş dolmacıkları. Tam o sırada kapı çalmış. Tık tık tık. Kim o demiş ebeğine. Koş ebenine koş demiş çocuk. Annem doğuracak. Ebenine tüh demiş, tam da dolmaları yiyecektim. Neyse, ocağın altını kapatmış ve çocukla birlikte annesinin doğumuna yardım etmeye gitmiş. Masal bu ya. Tencere hemen hop aşağı inmiş. Tıkır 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 anne ile kızın evinin yolunu tutmuş.
Kapıya varınca tık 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 vurmuş. Kızcağız kapıya koşmuş. Kim o demiş. Tencerecik demiş. İçinde ne var demiş. Sarmacık. Kız açmış kapıyı. Çok mutlu olmuş. İçinden böyle sıcacık mis gibi kokan sarmalar götürmüş masanın üzerine. Annesini de çağırmış. Oh, bir güzel yemişler. Sonra annesi demiş ki, dur kızım demiş, bunda bir iş var. Bir daha atalım tencereyi. Atmışlar camdan dışarıya. Ertesi sabah tencereyi kim buldu dersiniz? Köyün sultanı. Hamama gitmek için dadısıyla birlikte yoldan geçiyorlarmış. Bakmışlar, bu tencere ne ki? Oo, çok güzel dadıcığım, biz bunu alalım evimize götürelim demiş. Almışlar, tencereyle birlikte hamama gitmişler. Tam sultan yıkanacakken bir de bakmışlar ki bir sürü takısı var, nereye koyacak? Sultan takılarını, kolyelerini, bileziklerini çıkarmış ve tencereciğin içine koymuş. Dadısına da demiş ki, dadıcığım demiş, bunu sen tut, ben çıkarken yine bunları takarım. Hamamın sıcaklığından ve rehavetinden dadıcık kucağında tencereyle birlikte uyuyakalmış. Piş, piş diye. Masal bu ya. Tencerecik yine ayaklanmış. İnmiş aşağı. Tıkır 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 tıkır. Yine anayla kızın evinin yolunu tutmuş. Varmış kapıya. Tık tık tık. Kim o demiş kızcağız. Tencerecik demiş. İçinde ne var demiş. İnci boncuk. Kız açmış kapıyı. Almış tencereyi getirmiş odaya. Annesini de çağırmış. Kapağı açınca parıl parıl parlayan inciler, boncuklar, mücevherler. Çok mutlu olmuşlar. Kız hemen takmış takıştırmış. Kız zaten çok güzelmiş, sultan gibi olmuş. Annesi demiş ki dur kızım, bu tencere sihirli, bir daha atalım demiş. Atmışlar camdan dışarıya. Ertesi sabah kim buldu dersiniz tencereciyi? Şehzade. Şehzade ve Lalası sokakta gezintiye çıktıkları sırada bir de bakmışlar, ne kadar güzel bir tencere Lalacığım bu demiş. Biz bunu alalım, saraya götürelim. Mutlaka bir işimize yarar demiş. Almışlar tencereyi saraya götürmüşler. Hatta şehzade onu odasına koymuş baş köşeye. Masal bu ya, tencerecik yine o gece şehzade uyurken şehzadeyi hop içine almış ve kapağını kapatmış ve çıkmış yola tıkır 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 anayla kızın evine. Tık tık tık. Kim o demiş kızcağız. Tencerecik demiş. İçinde ne var? Şehzadecik. Kız kapıyı açmış, tencerenin kapağını açınca gözlerine inanamamış. İçinden yakışıklı mı yakışıklı yiğit bir şehzadecik çıkmış.
Kız zaten çok güzelmiş ve takılarıyla birlikte sultana benziyormuş. Şehzade orada ona aşık olmuş ve hemen evlenme teklifi etmiş. Kızcağız hemen kabul etmiş. Bunlar evlenmişler. 40 gün, 40 gece düğün yapmışlar. Kız anasını da almış saraya. Bundan sonra kalan ömrünü mutlu mesut, varlık içinde geçirmesini sağlamış. Onlar ermiş muradına. Biz çıkalım kerevetine. Evet, gökten 3 elma düşmüş. Biri masalı anlatan bana, biri dinleyen sizlere ve biri de tencerece. Evet, masalımızı anlattık öğretmenim. <laughs>
Öğretmenim ağzınıza, yüreğinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Koca bir alkış öğretmenimize.
Ben teşekkür ediyorum.
Koca bir alkış.
Teşekkürler.
Evet.
Umarım beğenmişsinizdir çocuklar.
Çocuklar, Ümmühane öğretmenimize sizin adınıza kocaman teşekkür ediyorum. Çok yakın zamanda yine sizlere bir sürpriz yapacağız. Yine çok güzel masallarla sizlerle buluşacağız. Bu akşamlık masal serüvenimiz burada son buluyor. Öğretmenim, söylemek istediğiniz bir şeyler varsa lütfen buyurun.
Efendim. Hepsini kocaman öpüyorum. Okulumuzda sağlıklı günlerde buluşacağımızı bir an önce ümit ediyorum. Hepsini de çok özledim. Böyle maskesiz görmek sizi çok güzel çocuklar. Harikasınız.
Evet çocuklar.
Böyle öğretmenim.
Çocuklar, çok teşekkür ediyorum öğretmenim. Çocuklar, bu programda 100 öğrenci ancak alınabiliyordu.
Ben teşekkür ederim.
Bazı arkadaşlarınız giremediklerini yazmışlar. Daha çok talep olmuş öğretmenim. Şikayetler üst üste geldi. Mesajları okuyordum bir yandan.
Yine tekrarlarız öğretmenim.
Tekrar tekrar yapacağız. Başka öğretmen arkadaşlarımızı da davet edeceğiz.
Evet.
Sizlerle her hafta mutlaka buluşacağız. Bazen haftada 2 kez, 3 kez de buluşacağımız zamanlar olabilecek çocuklar. Peki, sizleri kocaman kocaman öpüyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle diyorum. İyi ki katıldınız. Hepinizi çok özledik. Okullar açılsın. Bir an önce kavuşalım. Sağlıklı, mutlu, huzurlu bir akşam ve tatlı rüyalar diliyorum. Hoşça kalın çocuklar.
Hoşça kalın.
Bye bye.
Evet çocuklar, siz ayrılabilirsiniz. Ben chatten bazı şeyler yazmışlar. Onlara bir bakmak istedim öğretmenim.
Tamam, bakalım öğretmenim, o zaman ben de ayrılmayayım.
Ben göremiyorum tabii Ahmet öğretmenim. Sen okursan.
Evet, İrem isminde bir öğrenci çok güzeldi öğretmenim demiş.
Teşekkür ediyorum.
Yine bir öğrencimiz çok beğendik demiş. Arkadaşları birbirlerine mesaj atmışlar.
Hepsine teşekkür ederim. <laughs> Evet.
Sevdin mi, beğendin mi diye birbirlerine sormuşlar.
<laughs>
Yine çok güzel anlattım, bir daha yapacağız değil mi öğretmenim diye sormuş biri.
Hı hı.
Biri bay bay görüşürüz demiş. Okul açılacak mı diye soranlar olmuş.
Evet.
Evet, Cinderella isminde, tabii bu kod ismidir muhtemelen. Çok güzeldi öğretmenim diye bir mesaj atmış.
Teşekkür ediyorum hepinize.
Mustafa Ali çok güzeldi, teşekkür ediyorum öğretmenim demiş. Yine Ahmet çok güzeldi, teşekkürler demiş. Sena isminde öğrencimiz çok güzel demiş. Yine Sare çok güzeldi demiş. Masal çok güzeldi, teşekkür ediyorum demiş. Yağmur çok güzeldi, çok güzeldi, harika, çok güzeldi. Aman Allah'ım, ağzınıza sağlık.
Sevindim herkesin beğenmesine.
Evet, gerçekten iyi akşamlar demiş.
Ahmet öğretmenim, senin de bu işte çok emeğin geçiyor.
Çok
Biz de size çok teşekkür ederiz. Senin böyle bir organizasyonu yapman çok güzel oldu benim için de. Çocukları görmek, onlara masal anlatmak çok keyifliydi.
gerçekten öyle. Çok teşekkür ediyorum öğretmenim güzel dilekleriniz için.
Ben teşekkür ediyorum.
Sizin sayenizde bu akşam buluştuk bu miniciklerimizle.
Evet.
Onları da gerçekten çok özlemişiz. Tekrar tekrar ağzınıza sağlık diyorum.
Evet.
Kendinize çok çok iyi bakın. Hem çocuklar hem öğretmenim.
Siz de.
Kocaman kocaman öpüyorum sizleri. Kendinize çok iyi bakın.
Görüşürüz.
İyi akşamlar. Hoşça kalın bir tanelerim.
İyi akşamlar.